Sevgili izleyiciler, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Almanya'da yasal ikamet izni olmayan on üç bin beş yüz Türk vatandaşının Türkiye'ye gönderileceği iddialarını yalanladı. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden yapılan açıklamada Alman basınında bazı sosyal medya hesaplarından paylaşılan Almanya ile sığınmacı mülteci anlaşması yapıldı, iki yüz sığınmacı Türkiye'ye gönderildi iddialarının doğru olmadığı belirtildi. İddiaya dayanak gösterilen haberde yabancı sığınmacıların Türkiye'ye gönderilmesine ilişkin bir iddia yer almamasına rağmen bazı çevrelerin yabancı sığınmacıların Türkiye'ye gönderileceği yönünde bir manipülasyon kampanyası başlattığına dikkat çekilen açıklamada, Türkiye ile Almanya arasında yasal ikamet hakkı olmayan Türk vatandaşlarının iddia edildiği gibi toplu bir şekilde gönderilmesine ilişkin bir anlaşma yapılması kesinlikle söz konusu değil. Halihazırda var olan anlaşmalar kapsamında yasal oturma izni olmayan Türk vatandaşları Almanya'da hukuki çerçevede tüm haklarını kullandıktan sonra Türk Dışişleri yetkililerinin de onayıyla ferdi olarak kabul edilebilmektedir. Yasal oturma hakkı bulunmayan üçüncü ülke, yani Suriye, Afganistan ve benzeri ülkelerin vatandaşlarının toplu veya ferdi olduğuna bakılmaksızın hiçbir şekilde Türkiye'ye gönderilmesinin kabul edilmesini de e, söz konusu değildir denildi. Ayrıca iki yüz sığınmacı Türkiye'ye gönderildiği iddiasıyla paylaşılan görüntülerin FETÖ'nün propaganda hesapları tarafından kurgulanıp servis edildiği e, belirlenmiştir denildi. Frankfurt Havalimanı'nda kaydedildiği tespit edilen görüntülerde yolcuların bindiği havayolu şirketinin yakın tarihte Almanya'dan Türkiye'ye uçuşu bulunmadığının vurgulandığı açıklamada kamuoyunu manipüle etmeye yönelik iddialara itibar edilmemesi istendi. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.